Beşinci madde, şeriatla alay etmek küfürdür. Şimdi şeriat meselesi çok kahrolsun, şeriat şudur budur, bağırırlar, çağırırlar. Ya şeriat nedir? Hani mesela herkes der şeriat evindeyiz. Ne demek şeriat evindeyiz? Yani karı kocalık olsun, insanın cinsi münasebet hepsinde ne var? Şeriatta ayıp yok derler mesela. Ne demek ayıp yok? Adama diyorsun ki şu iş helal, bu iş haram. Bazı kere yatak odasından da bahsediyorsun, banyodan da bahsediyorsun. Ne yapacağız yani? Ayıp yok. Ne demek? Efendim, şeriatın kestiği parmak acımaz. Bunlar atasözlerimizde geçiyor. Yani Allah hüküm vermiş, hırsızın kolunu keseceksin. Şimdi neden bu? Asayişi temin için mesela. Şimdi şeriat Kur'an'da var mı yok mu? Kur'an'da var. Nerede var? Câsiye suresinde var. Birkaç tane var. Maide'de de olacak. لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً ve minhaca. Hepinize, her ümmete, Adem Aleyhisselam'dan beri her ümmete bir şirat ve minhac, yani hükümler manzumesi, emirler ve yasaklar mecmuası tayin ettik. Şimdi ama orada şirat kelimesi geçiyor. Hoca efendi bu şeriat demiyor, şirat diyor, sen burayı karıştırıyorsun. Tamam, o zaman sana Câsiye suresinin 18. ayette okuyalım. Ne buyuruyor? ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْاَمْرِ فَاتَّبِعْهَا. Aslında şeriat lügat manasında yol demektir. Yol. İzlenecek, takip edilecek yol. Her biliyorsunuz peygambere şeriat verilmiş. Tabi her peygambere verilmemiş ama diğer peygamberler önce verilene tabi olmuşlar. Burada mesela ne diyoruz? Musa Aleyhisselam'ın şeriatı diyoruz. İsa Aleyhisselam'ın şeriatında ne var? Burana bir tokat attıkları zaman bu tarafı da çevireceğim, bir de buraya at diyeceksin. Allah'tan bizim şeriatta öyle bir şey yok. Bizde bir tokata bir tokat çakabilirsin. Ama İsa Aleyhisselam da bir tokat yedin diyor, bir de burayı çevireceksin diyor. İsa Aleyhisselam da bir de buradan yiyeceksin diyor. Buyurun efendim atabilirsiniz diyeceksin diyor İsa Aleyhisselam. Şeriatı öyle. Şimdi bak şeriat diyoruz. Din demiyorum farkındaysanız. Niye? İnnet dîne indellâhil İslam. Allah katında tek din İslam'dır. Bunu karıştırıyorlar. Onun için işte efendim İbrahim'i dinler, semavi dinler, halt etmişsiniz sizler. İbrahim'i dinler yok. İnnet dîne indellâhil İslam, tek din İslam. Mâ kâne İbrahim Yahudiyen ve lâ Nasraniyen. İbrahim Yahudi Hristiyan değil. Velâkin kâne hanifen Müslüman. Müslümandır diyor Kur'an. Allah Allah. Kur'an-ı Kerim Müslümandır. Bütün Yakup Aleyhisselam ki İsrail'in adı Yakup Aleyhisselam'dan geliyor. Yakup Aleyhisselam bütün çocukları, İsrailoğulları onun 12 çocuğundan 12 kabile geliyor. Hepsi ne diyor? Ve nehnu lehu müslimun. Kur'an'da kaç yerde geçiyor Yakup Aleyhisselam'ın oğullarının sözleri. Biz Allah'a teslim olmuş, Müslümanız diyor. Tek din İslam. Onun için İsa Aleyhisselam'ın dini demiyorum. Bak dikkat edin. İbrahim'i dinler safsatasına son versinler. Son vermezlerse Allah onların Müslümanlığına son vermiş zaten.
Ve insanları kandırmasınlar. Millet bunlara uyansın. Bak hepiniz agah olun. İlahi dinler dediği anda hemen de hoca efendi, profesör doçent demem ha. Yanlış konuşuyorsun. Niye? İlahi dinler yok. Tek din İslam diyor. Men yebte gayral İslam dinen felen yukbele. İslam'dan gayri din arayanın dini diyaneti asla kabul edilmeyecek. Sen ne konuşuyorsun? İlahi dinler yok. Semavi gökten dinler yok. İbrahim'i dinler yok. İkide bir buluşuyorlar Urfa'da, Murfa'da, Mardin'de bıktık ya. İbrahim'i dinler, İbrahim'i dinler ya. Yok böyle bir şey. Kur'an diyor İbrahim Müslümandı. Sen diyorsun ki Yahudiler de <clears throat> İbrahim Aleyhisselam'a bağlı. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın o zaman Yahudilik de ondan, Hristiyanlık da ondan demiş oluyorsun sen. Kur'an'a ters düşüyor, kafir oluyorsun ya. Şeriatlar diyebilirsin. Bak din diyemezsin, şeriatlar diye. Şeriat ne demek? İbrahim Aleyhisselam'ın şeriatında şöyleydi. Nuh Aleyhisselam'ın şeriatında böyleydi. Mesela Musa Aleyhisselam'ın şeriatında şöyleydi. Oruç farklı, namaz, rekatlar farklı ya. O şeriatlardaki değişikliği konuşuyoruz. Bizim şeriatımız da böyle. Şeriat bu. Yani ahkam, hükümler, helallar, haramlar, emirler, yasakların toplamı. Biz Habibim ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem seni emri dinden olan, yani din işlerini tanzim eden bir yol üzere, şeriat üzere yerleştirdik. Fettebi'ha, sen ona uy. Sen o yola tabi ol. Ve lâ tettebi'u ehvâllezîne lâ ya'lemûn. Bilmeyenlerin kafadan uydurdukları arzularına, boş keyiflerine, isteklerine tabi olma. Bilmeyenlerin keyfi çok. Ne demek? Hevaları çok. Kendi kafasında uyduruyor. Bu şöyle olsun, bu böyle olsun, bu serbest olsun, bu yasak olsun. Amerika böyle dedi, İtalya şöyle dedi, İsviçre böyle dedi, Fransa böyle dedi. Bana ne bilmeyenler, Allah'tan dinden haberi olmayanlar helal etmişler, haram etmişler. Ben Allah'a bakarım. İnnehum len yughnu anke minallahi şey'a. Habibim Allah seni yakaladığı zaman bütün dünyanın gavuru bir araya gelse seni Allah'ın elinden alamazlar, seni kurtaramazlar. Sen Allah'ın dinine bak. Ve inne zâlimîne ba'dhum evliyâ ba'z. Zalimler, kafirler birbirinin dostudur. Vallahu veliyül muttakin. Allah da takva sahiplerinin dostudur. Velisidir. Haramlardan sakınanların sahibidir, yardımcısıdır. Şimdi şeriatla alay etmek küfür. Ne demek kafirlik? Bir insan şeriatı tatbik edemeyebilir. Bak tatbik edemeyebilir. Şartlar el vermez. Tatbik edemediği noktada ikiye ayrılır. Zaruret var da mecburiyetten edemiyorsa, zoru varsa mazur olur. Keyfi tatbik etmiyorsa mesul olur. Ahirette azabı var. Ama kafir olmaz. Tatbik etmemekle kafir olmaz. Amel etmemekle kafir olmaz. Ama ve lakin bir insan dese ki şeriata inanmıyorum, eşittir Kur'an'a inanmıyorum olur. Eşittir Casiye suresinin 18. ayetini reddediyorum olur. Alay da etse böyledir.
İslam nişanlarıyla da alay etse böyledir. Böyle namazla, cemaatle alay etse böyledir. Mesela eskiden filmlerde oluyordu yani. Böyle imam selam vermiyormuş da böyle duruyor, duruyor, duruyor. Arkadakiler bunalıyor. Birisi kalkıyor imamın kulağından tutuyor kafasından. Bir bu tarafa çeviriyor, bir bu tarafa selam verdiriyor. Millet ha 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 başlıyorlardı gülmeye. İşte bu filmler, bu diziler bu şekil İslam'la alay eden şeyler insanı kafir eder.